Cacharel Futbol Plus'ı sunar.
Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Dünya Kupası'nda kazanan Arjantin oldu. Fransa karşısında uzatmalara giden karşılaşmayı penaltılarla kazanan Arjantin'in nasıl bir yoldan geldiğini ve Dünya Kupası finalinde neler yaşandığını Ceren Dalgıç'la birlikte konuşacağız. Kamera arkasında Ceren Dalgıç soracak. Ben de sizlerin de merak ettiğini düşündüğümüz sorulara cevap vereceğiz. Ceren, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tarihin en unutulmaz maçlarından bir tanesini geride bıraktık. Son şampiyon Fransa ve Messi ile Arjantin'in kıyasıya rekabetinde kazanan Arjantin oldu. Maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylersiniz?
Gerçekten de mükemmel bir mücadeleydi. Bu kadar iyi bir finali açıkçası beklemiyordum. Çünkü ilk kırk beş dakikaya baktığımız zaman Fransa karşısında Fransa'nın kaleye şut bile atamadığı bir kırk beş dakikalık süreç sonrasında artık Arjantin ikinci yarıda oyunu bir şekilde iki sıfırla götürür, belki de üçe atar diye düşünürken Fransa altmış beş civarlarında oyununu döndürmeyi başardı bir şekilde. Çünkü ilk yarının sonunda yapılan iki tane önemli oyuncu değişikliğiyle birlikte Deschamps oyunu eline almayı başarırken sanki böyle maç beş on dakika daha uzun sürseydi Fransa üç ikiyi bile yakalayabilirdi gibi bir göz-, görüntü vardı. İkinci yarıda Messi'nin Fransızlar tarafından bir şekilde kapatılabilmiş olması, oyundan düşürülmüş olması da tabii ki de Fransa'nın ya da Arjantin'in istediğini ortaya koyamamasına sebep oldu diyebiliriz sevgili Ceren.
Peki Mbappe'nin aslında siz de az önce söylediniz Fransa'nın son geri dönüşü harikaydı diye. Mbappe'nin bu noktadaki olağanüstü performansı hakkında neler söylersiniz?
Yani hem Messi hem Mbappe bugün e, dünyanın en iyilerini say desem herhalde burada ilk beş içerisinde Mbappe'yi sayarsın diye düşünüyorum. Çünkü gol ve asist katkısına baktığımız zaman e, şimdiden yirmi üç yaşında bir oyuncunun beş yüz gollük bir katkıya sahip olması e, muhtemel ki kariyeri bittiğinde bin gol barajını aşacak gibi gözüküyor. Gol asistte toplamda, belki de sadece golde. O yüzden de e, mükemmel bir kariyerden bahsediyoruz ve bu kariyerin de Dünya Kupası'nda e, iki kez final görmüş olması da tabii ki de herkesin e, harcı değil. Messi sonrasında yeni e, dünyanın en iyisi olarak gösterilecek oyuncu muhtemeldir ki Mbappe olacak. Çünkü hem Cristiano Ronaldo hem de Messi'nin kariyerleri bittiğinde geriye dönüp baktığımızda çok yüksek bir olasılıkla sadece Mbappe'yi göreceğiz. Ama burada bir parantezde Messi'yi açmamız lazım. Messi'nin bugün dünyanın her yerinde e, kutlamalar yapılıyor olması, Messi ile alakalı e, gösterilerin düzenleniyor olması, Messi'nin e, vefat etmiş olan akrabalarının evlerine kadar Arjantinlerin gidip de oralarda Messi tezahüratları yapıyor olması kolay kolay dünyada şahit olunamayacak gerçeklerden bir, bir tanesi. Şu anki nesil bence çok şanslı. E, Pele'yi izleyemeyenler, Maradona'yı kaçıranlar e, ya da yaşları yetmeyenler bugün Messi'ye şahitlik edebiliyorlar ve bence bu anlara tanıklık ediyor olmak çok büyük bir şans. Hem Cristiano Ronaldo cephesinden hem de Messi cephesinden böylesine iki tane önemli ismi e, izleyebiliyor olmak bence çok kıymetli ve dünya futboluna çok önemli katkılar yapan Messi'nin de kariyerini bin dokuz yüz seksen altıda Arjantin o eliyle, Maradona'nın eliyle attığı gole rağmen golle kazansa bile seksen altıdan bu tarafa kupa kazanamayan, Dünya Kupası kazanamayan bir Arjantin vardı. Onlar da Messi'ye bu kupayı hediye etti ama Messi sence futbola bir sonraki Dünya Kupası'nı görünce mi bırakacak bilmiyorum ama kendi şahsi fikrim e, muhtemelen Messi'nin son Dünya Kupası olmayacak bu Dünya Kupası. Bundan sonraki kupa Arjantin e, Amerika'da boy gösterecek çok yüksek bir ihtimal ve Amerika'daki Dünya Kupası da Messi'nin son e, kupası olur gibi gözüküyor sevgili Ceren.
Peki hep böyle atanların kalitesinden bahsediyoruz aslında ama tutanlar da bu kez iyiydi. Martinez ve Lloris özelinde neler söylemek istersiniz?
Yani Martinez'in e, sosyal medya platformlarında paylaştığı, Twitter'da paylaştığı bir görsel var. İşte nasıl başladı, nasıl gidiyor. O ilk başladığı dönemki fotoğraf karesiyle bugünkü fotoğraf karesi arasında baktığımız zaman gerçekten de mükemmel bir kariyer ve Arjantin'in bugünkü performansında evet hepimiz Messi'den bahsediyoruz ya da işte Di Maria'nın son performansı çok önemliydi ama bence burada Martinez'in de ortaya koyduğu performansı alkışlamak gerekiyor. Bugün atanınız ne kadar iyi olsa bile tutanınızda eğer performans düşüklüğü varsa istediğinizi çok da alamayabiliyorsunuz sevgili Ceren. Ve Martinez Arjantin'i taşıdı. E, çok yüksek bir olasılıkla da e, ben şunu tahmin ediyorum ki yüz milyon euronun çok üstünde bir rakama transferini gerçekleştirecektir en kısa zamanda.
Peki bildiğimiz gibi bu tarihin en pahalı Dünya Kupası'ydı. Servet harcandı bu Dünya Kupası için ama genel itibariyle değerlendirecek olursak bu Dünya Kupası'nın diğer Dünya Kupalarından farkı neydi?
Doğru. iki yüz yirmi milyar dolardan bahsediyoruz. İnanılmaz bir para. Yanılmıyorsam euro bile olabilir. Böylesine bir paranın harcanması normal bir e, Dünya Kupası organizasyonuna böyle yirmi milyar e, eurolar harcanırken bu Dünya Kupası'na bunun on katı harcandı. E, şu kanıdayım. Katar alnının akıyla bu organizasyonu gerçekleştirdi. Çok büyük sorunlar hiç görmedik. Şahit de olmadık, duymadık da. Oraya giden arkadaşlarımızdan da gelen bilgiler bu yönde. Ve organizasyonun başından sonuna kadar da çok iyi organize olduklarını gördük. Evet, başta ilgi alaka ile ilgili sorunlar, sorunlar vardı. E, çünkü dünya ön yargılı yaklaştı kupaya. Ama Katar e, çok iyi organizasyon ortaya koydu. Çok iyi işler yaptı. Ben e, keyif verici bir organizasyon izlediğimizi düşünüyorum. E, evet, gruplar aşamasında çok da heyecanlı olmayan çok fazla maç gördük. Çok fazla golsüz biten karşılaşma gördük. E, ama sonrasında kupanın heyecanı iyice hissedilmeye başlandı ve unutulmaz bir e, Dünya Kupası'nı geride bıraktığımızı söyleyebilirim. Katar'da bunu iyi bir şekilde organize etti.
Peki ligimizden Dünya Kupası'na giden futbolcular ve takımlarına getirdikleri katkılar hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Birincisi, Tabii ki de Muslera gerçeğiyle karşı karşıyayız. Muslera'nın cezası ne olacak? Muslera Uruguay milli takımının elenme sürecinde hakeme yaptığı itirazlar, söylemler sonrasında ceza alması bekleniyor. Birincisi e, kupanın sanırım kaybedeni Galatasaray oldu diyebiliriz. Çünkü Muslera gibi bir önemli ismi e, ceza ile karşı karşıya ve o da tabii ki bu da tabii ki de e, Galatasaray adına bir sıkıntı oluşturacak. Beşiktaş cephesinde ise Beşiktaş kupanın en çok para kazananı oldu. bir milyon euro gibi bir rakam Beşiktaş'ın kasasına girecek. Çünkü oyuncularının gösterdiği performans, işte Saiss dünya, dünya dördüncüsü oldu. E, Weghorst uzunca bir süre yol aldı. Bu tarz oyuncularının sayesinde Beşiktaş bir milyar bir milyon dolar gibi bir rakamı kasasına koymuş olacak. Bu da e, çok önemli bir artı. Sadece Beşiktaş değil, biliyorsun Dünya Kupası'na yaklaşık yirmi oyuncumuz gitti. Bu oyuncuların da performanslarından dolayı Süper Lig takımlarına önemli ödemeler yapacak FIFA.
Peki o zaman son olarak buradan Messi'ye ne söylemek istersiniz?
Buradan Messi'ye sevgilerimi iletiyorum. <laughs> Teşekkür ederim Ceren.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, Futbol Plus ekranlarında Dünya Kupası finalini konuştuk. Dünya Kupası'nın geride kalan maçlarını değerlendirdik. Katar'daki organizasyon hakkında görüşlerimizi belirtmeye çalıştık. Çok keyifli bir Dünya Kupası'nı geride bıraktığımızı düşünüyorum. Sizler de bu videonun altına Dünya Kupası'nın artılarını ve eksilerini yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizlerle hatta e, soru cevap bile yapma şansınız var. E, yorumlarınızı bu videonun altına bekliyoruz. Futbol Plus'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Cacharel Futbol Plus'ı sundu.